Evet arkadaşlar, soru 3'ün çalıştırma ekranındayız. Bir önceki videomuzda soru 3'ün kodlarını yazmıştık. Fakat şurada metini convert to string'le text box 3.text'e komutunu yazmamışım. O yüzden bunu düzelttim şu an. Şimdi tek tek deneyelim. Şöyle Ç, H, I, Ö, Ü, Ş. Hiçbirini işaretlemediğimde aynı şekilde aktarıyor. Ç işaretlediğimde Ç'yi C yapıyor. H'ı işaretlediğimde H'ı G yapıyor. İ'yi işaretlediğimde İ'yi I yapıyor. Ö'yü işaretlediğimde Ö'yü O yapıyor. Ü'yü işaretlediğimde Ü'yü U yapıyor ve Ş'de de aynı şekilde Ş'yi S yapıyor. Latin alfabesine çeviriyor. Farklı bir sıralamayla deneyelim isterseniz. Ş, Ü, Ö, I, H, Ç şeklinde. Aynı şekilde yine çalışıyor. Şöyle bir şey deneyelim. Mesela fıstıkçıyı fıstıkçı yaptı gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.